Benim dedim araba almam lazım artık yani. Sonra o paraları aldım falan filan, üst üste koydum hemen. Çıktım gittim araba işte galerilerine bakıyorum ediyorum, ona bakıyorum falan. Bir de o zaman korona. E diyorum tamam bu arabayı aldım diyorum falan. Hadi şey yapalım. Diyor ki sadece o var yani, showroom'daki araba var. Nasıl yani diyorum. İşte sen parayı ödeyeceksin, 2 ay sonra gelecek araba.
Sonra gelecek.
O dedim oğlum öyle iş mi olur? Salaş bir köfteciye oturduk orada, sohbet muhabbet. Köfteci dedi ki benim damadın arabası var dedi. Garajda duruyor. Benim kızı aldı dedi. Kız da dedi 2-3 kere sürdü sonra sürmedi dedi. Öyle duruyor, satacaklar filan. Sonra telefonu bana verdi konuşurken. Adam böyle yaptı. Ben işte merhaba dedim işte falan filan, araba varmış. Sen dedi zenci misin dedi. Evet dedim. Ya dedi böyle bir şey olamaz, az önce seni dinliyordum, hemen dedi bekle geliyorum. Herif 5 dakika 10 dakika geçti, harbiden geldi. Gel dedi atla arabaya götüreyim seni filan. Bindik gittik arabanın yanına filan. Etrafında bir tur attım arabanın, baktım hoşuma gitti. İçine bin dedi, bindim. Al dedi bir tur at dedi, verdi anahtarı. Bir tur attım geri geldim. Tamam dedim bu araba benim. Hemen el sıkıştık.